Herkese merhabalar. Ben Barış Doğan ve takvimimizde bugün sadece ham petrol stok verilerini takip edeceğiz. ABD tarafından gelecek olan diyebilirim ve şöyle bu verinin yanında bu ay açıklanacak faiz toplantılarının tarihleri de yer alıyor. Tabii ki ilk olarak Japonya tarafından açıklanacak faiz tarihi gelecek haftanın çarşamba günü ve perşembe gününde ise Türkiye tarafından açıklanacak faiz kararı yer alıyor. Bunu da dikkat çekmek istedim ilk olarak ve şöyle grafiklerime geçerken diğer taraftan da chat kısmına şöyle bir göz atıyorum ve gördüğüm üzere hepiniz hoş geldiniz. Aynen okuyuz. İyi yayınlar hocam. DAX tabii ki DAX ile başlayalım. Ve DAX artık durdurak bilmiyorum neredeyse. Hiçbir şekilde arz tanımadan hepsini yıktı geçti diyebilirim ve bu meyanda da takip edeceğim seviye satış yönlü tepkiler açısından 15.099 seviyesi olacaktır ki zaten bu bölge güçlü satıcıların bulunduğu ve fiyatı potansiyel olarak aşağı çevirecek bir bölgedir. O yüzden bölgenin testiyle beraber aşağı yönlü hareket, yani potansiyel düzeltme ilk olarak 14.734,6 talep bölgesine kadar devam edebilir. Aksi halde bu yükselişler devam edecek olursa şayet yukarı yönlü fiyatlamada bölge üzeri 4 saatlik kapanış gerçekleştirmesinin ardından 15.431,6 arz bölgesine kadar devam edecektir. Fakat Avrupa Merkez Bankası tarafından yapılan açıklamalarda artık enflasyonun kontrol edilmesi için, kontrol altına alınması için 25 ve 50 baz puanlık faiz artışlarına daha da gerek duyulduğunu söylemesinin ardından aslında bu yükselişler devam ediyor. Tabii ki faiz artışları beraberinde düşük enflasyonu getirmesi beklenebilir. Zaten enflasyon düşsün diye faiz artışları gerçekleşiyor ki amacı budur. Fakat faiz artışları geldiğinde para biriminde de bir değerlenme olduğundan dolayı piyasa bunu önceden her zaman fiyatlar ki Avrupa Merkez Bankası tarafından açıklanacak enflasyon verileri biraz daha kötü olacaktır ki TÜFE verisini takip edeceğiz bu meyanda da diyebilirim. Şöyle baktığım üzere Yunus var. Tabii teşekkür ederim Yunus Bey. Hoş geldiniz. Murat İnce. Hoş geldiniz Murat Bey. Barbaros Genç. Hoş geldiniz Barbaros Bey. Tabii ki NZD USD ile devam edelim. Şöyle taleplerinizi iletmeye devam edebilirsiniz. Yayının henüz başındayız zaten. Majörlerin genelinde bu yapı yer alıyor. Euro dolarda da bu yapı var. Sterlin dolarda da bu yapı var. Ve DXY grafiğinde de bu yapının tam olarak zıttı var.
diyebilirim. Yani beklediğimiz aslında bütün piyasa neredeyse doların güçlenmesini ve bütün piyasada majörlerin ve dolara karşı olan bütün ürünlerde bu şekilde bir libra yapısı bekleniyor diyebilirim. Yani benim beklentim aslında NZD USD grafiğinde aşağı yönlü hareketin birazcık daha devam etmesi ve bu takibin sonunda da alıcı bulmasını beklediğim bölgeyi de grafiğime birazdan işleyeceğim. Tabii ki bu şekilde bir arz bölgemiz fiyatı aşağı yönlü çevirmiş durumda ve talep bölgesi olarak burayı grafiğime işliyor olacağım şu an itibariyle. Burası benim fiyatın potansiyel alıcıları bulundurduğunu düşündüğüm bölgedir. O yüzden alım yönlü tepkilerin buradan geleceğini teknik olarak bekliyorum. Yani 0,6227 talep bölgesinin test edilmesiyle yönümüz tekrar yukarı dönebilir. Fakat öncesinde satış baskıları hakim olacaktır ve bu meyanda da 0,6227 talep bölgesini izliyor olacağız. Yukarı yönlü hareketler 0,6396 arz bölgesini aşacak olursa bölge üzeri 4 saatlik kapanış sonrası burada gerçekleşen alım satım savaşının başladığı yer, yani burası tepe noktası takibimizde olacaktır. Bu bölgeyi de seviye olarak aktaracak olursam tam olarak 0,6483 arz bölgesi şeklinde grafiğimizde yerini alacak. Yani yönümüz aslında aşağı yönlü hareketin potansiyel olarak devam etmesi, bu yüksek olasılıklı beklentimiz. Alım yönlü tepkiler içinse belirttiğimiz talep bölgesine varması şart diyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise nüanslarımız çok daha az fakat bölgede aşılırsa 0,6483 arz bölgesi takibimizde olacaktır şu an için diyebilirim. Şöyle devam ediyorum. Ceyda Hanım hoş geldiniz. İyi yayınlar. Ve Brent beklentimiz nedir? Şöyle Brent ile devam edelim madem. Brent grafiğimizde şöyle kısa vadede sabah bir beklentim bulunuyordu ve beklentim an itibariyle karşılanmış. Hatta ikinci kademede devam ediyor. Şu an itibariyle gördüğüm üzere bir konsolidasyon sıkışma yapısı grafiğimde yer alıyor ve 80,98 arz bölgesinin yukarı yönlü egale edilmesiyle fiyatlama 82,62 arz bölgesine doğru hız kesmeden devam edecektir. Tabii ki bu bölge daha önce satıcıları devreye sokan bir bölge. Yani satıcılar açısından önemli bir bölge diyebiliriz. Ki ilk testinde de zaten burada görüldüğü üzere çok da güzel bir satıcı grubunu devreye sokmuş fakat yeterli olamamış diyebilirim. O yüzden bölge üzerindeki likiditenin temizlenmesi halinde aşağı yönlü konsolidasyon yapısı 79,16 talep bölgesine doğru devam edebilir bölge altında kaldığı sürece. Fakat bölge aşılacak olursa da yönümüz hızlı bir şekilde yukarı dönecektir ve bu meyanda da 82,62 arz bölgesini takip ediyor olacağız kısa orta vadede diyebilirim. Bunları da şöyle orta vadede tekrar bir bakacağız. Fakat bunlar orta vadede görünmesin.
Bu şekilde grafiğimi düzenliyorum. 4 saatliğe baktığım üzere 4 saatlik grafikte de zaten çok önceden üzerinde durduğumuz 77,86 talep bölgesi üzerindeki sıkışma beklentimiz doğrultusunda alım yönünü çözüldü ve 82,61 arz bölgesine doğru bir seyir şu an için gerçekleşiyor ve bu seyrin devamında bölgenin test edilmesiyle aşağı yönlü fiyatlama kısa vadede en azından takip edilebilir. Yani yönümüz kısa vadede yukarı, orta vadede de bu yapının devam etmesi şeklinde ki yatay destek hattı da gözümüzden kaçmadı şu an itibariyle. Ve gördüğümüz üzere chat kısmına şöyle bakıyorum. Sterlin dolar istenmiş tabii ki. Sterlin dolar ile devam edelim. Sterlin dolar grafiğimiz gerçekleştirdiği sıkışma sonrasında artık sert hacimli mumlarla bölgeyi geride bıraktığı bölgesini hızlı bir şekilde açtı ve şu anda bölgeyi test ediyor diyebilirim. Fakat bu testin neticesinde yukarı yönlü alımlar, alım yönlü tepkiler çok sınırlı kalmış durumda. O yüzden bir alt zaman dilimini takip ediyorum açıkçası. Ve gördüğünüz üzere 1,2154 arz bölgesi satış yönlü tepkiler açısından çok önemli ve bu bölgede zaten fiyatı aşağı yönlü itmiş durumda. Tabii ki bu baskıların devamında takip edeceğim ilk seviye 1,2035 talep bölgesi olacaktır. Tabii ki fiyat buraya gelince çok küçük düzeltmeler gerçekleştirebilir. Tabii ki benim beklentim en azından bu şekilde. Bu şekilde düzeltmelerin ardından tekrar aşağı yönlü seyretmesini ve az önce de NZD-USD grafiğinde bahsettiğim Libra yapısını oluşturmasını bekliyorum şahsen. Yani yönümüz orta vadede 1,1924 talep bölgesine varan düşüşün devam etmesi şeklinde diyebilirim. Yani kısa vadede beklentimiz aşağı, bu şekilde açıklayabilirim. Mehmet abi, hoş geldiniz Mehmet Bey. Kolay gelsin. EuroCAD tabii ki EuroCAD ile devam edelim. Bir hanımefendi değinmişti bu pariteye ve beklentimiz onun istediği grafiğin neticesinde karşılanmış durumdaydı. Evet, baktığım üzere. Evet, EuroCAD tam olarak hedefini almış durumda şu an itibariyle ve 1,4476 arz bölgesi altındaki hareketin artık satıcılara yerini bırakacağını ve bu meyanda da 1,4250 talep bölgesine varan düşüşlerinde beraberinde geleceğini teknik olarak bekleyebiliriz. Hatta burada da birden çok fazla yapı yer alıyor ki burada çok da nizami olmasa farklı yapılara da gözüme çarpmış durumda ki dediğim gibi bu bölge kolay aşılacak bir bölge değil ve 1,4476 altındaki seyrin 1,4250 talep bölgesine kadar devam edeceğini teknik olarak bekliyorum açıkçası. Yani yönümüz EuroCAD grafiğinde aşağı diyebilirim. Şöyle bakalım. İyi yayınlar hocam. Hoş geldiniz Bora Bey. Gram altın. Tabii ki gram altın ile devam edelim. Şöyle baktığım üzere. Burası.
Gram altın grafiğimize daha önce bakmıştık ve şöyle günlük grafiğe tekrar geliyorum. Evet. Bir hedefimiz vardı 1147,25 şeklinde ki yayında da zaten bahsetmiştik bu seviyeden ve 1094,37 talep bölgesi üzerindeki seyir beklentimizi karşılayarak 1147,25 arz bölgesine doğru devam etmiş durumda şu an itibariyle ve baktığım üzere bu yükselişin artık bölgeyi de aşmasıyla yeni arz bölgeleri grafiğime eklemek durumundayım. Şu an itibariyle bu şekilde Fibonacci sayılarımı düzeltiyorum ve potansiyel direnç seviyemden ki orası da bir extension 272 seviyesi. O yüzden benim için güvenli sayılabilecek bir bölge. Şu an itibariyle grafiğimi yeni direnç seviyesine işliyor olacağım. Ve bu tür grafiklerde genelde bu seviyeler ilk defa test edildiğinden dolayı arz bölgesi aramak yanlış olur ki arz bölgesi bulunamaz çünkü fiyat zaten buraya ilk defa geliyor diyebilirim ve yükselişlerin bölgeyi aşması halinde 1217,83 talep arz bölgesine kadar devam edeceğini, direnç seviyesine kadar devam edeceğini teknik olarak söyleyebilirim ki bölgeyi aşacak olursa. Bölgeyi aşmadığı sürece yönümüz tekrar 1094 seviyesine doğru devam edecektir ki her düşüş bir alım fırsatı olarak da nitelendirebiliriz şu an itibariyle ve devam ediyorum. Hocam BIST 100, BIST 100'de katmer. Tamam. Ona da bakalım fakat öncesinde BIST 100'e bakalım ki burada da zaten bir analizimiz bulunuyordu. Sizlerle beraber yapmıştık zaten dün de üzerinde durmuştuk ki hedefimiz tam olarak şu an itibariyle alınmış durumda. Zaten dün de 5345,61 arz bölgesindeki arz bölgesi altındaki seyrin satıcılı bir şekilde en azından 4755,61 talep bölgesine kadar geleceğini teknik olarak öngörmüştük. Şu an için bölgedeki alıcılar, şöyle bir alt zaman dilimine daha bakalım. Bölgedeki alıcılar gördüğünüz üzere tek mumda hacimli bir şekilde bölgenin hiç içine girmeden açılmış durumda. Yani bu da bize aslında bölgeyi doğru belirlediğimizi gösteriyor. O yüzden bölge üzerinde kaldığı sürece potansiyel düzeltmenin 5345,61 arz bölgesine kadar devam edeceğini teknik olarak ifade edebiliriz. Tabii ki bu düzeltme çok hızlı gelmeyebilir. Biraz daha zamana dağıtabilirler. Çünkü haftaya da bir faiz kararı mevcut Türkiye tarafında. O yüzden bölge üzerinde kaldığı sürece beklentimiz potansiyel bir düzeltmenin gelmesi şeklinde. Aksi halde satış baskıları devam edecek olursa bölge altı 4 saatlik bir kapanış sonrasında 4338 seviyesine varan düşüşlerde hakimiyetini sürdürecektir diyelim ve şöyle chat kısmına tekrar bakalım. Katmerciler istenmişti. Katmerciler şöyle 4 saatlik grafikte sert bir satış gerçekleştirmiş ki zaten benim de daha önce buralarda bir çizimim bulunuyor ki Şöyle kaldıralım. Ve günlük grafikteyiz. Günlük grafikte gördüğüm üzere fiyat şu an itibariyle tam olarak bir talep bölgesinin üzerinde ve aslında bu gerçekleşen sert düşüş talep bölgesinde tutamayacağı kadar güçlü bir düşüş. Biz de o yüzden satış yönlü seyrin devamına değil de fiyatın potansiyel olarak tepki alacağı yerleri bulmak durumundayız ki zaten fiyatta oralara çok yakın şu an gördüğümüz üzere. Burası bizim ilk talep bölgemiz ve fiyat burayı kıracak olursa şayet daha önce gerisinde bıraktığı en önemli talep bölgesine, yani buraya kadar düşüşünü sürdürebilir kısa orta vadede diyebilirim. Yani o da 1,50 seviyemiz. Tabii ki bu belirlediğimiz talep bölgesinden eğer fiyat bir alıcı grubunu devreye sokacak olursa bu meyanda da takip edeceğimiz bir arz bölgesi grafiğimizde yer alacak. Tabii ki o da gap boşluklarıyla beraber başlayan satış baskısının ilk kırdığı talep destek seviyesi, yani seviye olarak da belirtecek olursak 2,86 arz bölgesi olacaktır. Çünkü daha önceden burası talep bölgesiydi ki kırılınca da artık yerine satıcılara bırakmış durumda diyebilirim ve bölge üzerindeki seyrin potansiyel bir şekilde 2,86'ya kadar devam edeceğini teknik olarak öngörebiliriz ki zaten fiyatta zaten gerisinde bıraktığı boşlukları doldurmak üzere bu yükselişi mutlaka gerçekleştirecektir. Fakat vade için orta vade diyebiliriz. Aşağı yönlü hareketin devamında ise bölge altı günlük bir kapanış görmemiz kesinlikle şart. Sonrasında ise fiyatlamanın durumuna göre bölge altı bir likidite temizliği de gerçekleşebilir. Fakat kapanışlar her zaman bizim için belirleyici olacaktır. O yüzden bir kapanış beraberinde 1,50 seviyelerini de getirebilir. Bunu da aktarmış olalım. Ve şöyle baktığım üzere USD SDG tabii ki bakalım USD SDG hocam Meksika pesosu bakar mısınız? Tabii ki Meksika pesosunu neye göre bakacağız? Onu da belirtirseniz daha detaylı inceleme yapmış oluruz. Evet, daha önceden zaten beklentilerimiz grafik üzerinde yer alıyordu. Evet ve burada bir akümülasyon evresi hemen gözüme çarptı. Fakat artık bunlara ihtiyacımız gördüğüm kadarıyla yok ve gördüğüm üzere sert satış baskılarını oluşturan bir yatay direnç hattı hemen gözüme çarptı. Bunu grafiğime işleyeceğim. Bu şekilde bir yatay direnç hattı var ki burada da likiditesi alınmış bir direnç hattı olduğunu da görebiliriz. Bu benim takibimde olacak, talep bölgesi olacaktır. Çünkü fiyat zaten buranın üzerinde bir sıkışıklık ve alıcıların olduğuna dair bir işaret bırakmış bize. Tabii ki bu alım takviyelerinin devamında takip edeceğimiz bir de alım arz bölgesi olacaktır. Tabii ki arz bölgesi de grafiğimizde yer alacak seviye. Onu da hemen belirtecek olursak 1,3461 arz bölgesi de burası. Yani bölge üzerinde kaldığı sürece alıcıların fiyatı bu bölgeye kadar çekebileceğini teknik olarak ifade edebiliriz ki bu harekette zaten potansiyel yükselişinde dolardaki güçlenmeyi de beraberinde getirecektir. Kısa orta vadede diyebilirim. Zaten dolardaki güçlenme diğer bütün ürünlerde satış baskısı olarak hakimiyetin devam etmesine sebep olacaktır. Burası da bir impulsif. O yüzden burayı da potansiyel ikinci bir talep bölgesi, yani destek seviyesi olarak da grafiğime ekleyebilirim. Tamamdır. Bölge üzerindeki alımların potansiyel çekilmenin 1,3461 arz bölgesine kadar devam edeceğini bekliyoruz. Yani yönümüz kısa vadede yukarı, fakat bölge kırılacak olursa hacimli mumlar bizim için dediğim gibi önemli. Bölge altı 4 saatlik kapanış sonrası 1,3183 talep bölgesi izleniyor olacak ki biz tarafından diyebilirim. Şöyle bakalım. Arda Kural, Sayın Arda Bey iletebilirsiniz. Ben USD tarafında, dolar tarafında bakalım. Ben teşekkür ederim Yunus Bey, hoş geldiniz. Zaman ayırıp geldiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. USD MXN ile devam edelim. Öylece bakalım. Evet, fiyat son alıcı bulduğu bölgenin likidite temizlediği bölgeden tekrar bir alıcı bulmuş durumda ki dolar SDG grafiğimize de gördüğünüz üzere bir alım takviyesi dolar üzerinde şu an hakim durumda ve aynı bölgenin bir benzeri de Meksika pezosu üzerinde yer alıyor ve bu takviyelerin devamında takip edeceğimiz seviye 19,04 talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece fiyatın son kırdığı talep bölgesi, yani burası şu an bizim için arz bölgesi, çünkü bölge daha önceden alıcıları barındırıyordu ve buradaki alıcıların kesilmesiyle beraber artık bölgedeki alıcılar satıcı olarak grafiğimizde yerini almaya devam edecek. O yüzden bu bölge bizim için önemli ve bu meyanda da takip edeceğimiz seviye tam olarak 19,33 arz bölgesi olacaktır ki zaten fiyatında düşerken oluşturduğu momentum kaybı da artık dönüşlerin potansiyel olarak başlayabileceğini bize gösteriyor. Yani yönümüz kısa vadede yukarı yönlü hareketin devam etmesi şeklinde dolar Meksika pezosu grafiğinde diyebilirim. Ve şöyle bakalım. Spot altında nasıl bir risk yönetimi uygulanmalıdır? Spot alımlarda Şöyle kısaca bahsedelim aslında. Paranızı bütün piyasalara bölerseniz sadece forex piyasası ya da coin piyasasına değil ya da BIST'e değil, bütün hepsine eşit bir şekilde bölerseniz ne enflasyona yenilirsiniz ne de aslında risk iştahınız bozulmuş olur. Bu yüzden aslında spot alımlardan ziyade genel olarak parayı bölmeyi öğrenmek bizim için daha doğru bir yöntem olacaktır. Yani sadece coinler ya da sadece forex piyasası, emtialar şeklinde değil de her piyasada az az olmak her zaman bizim karımıza olacaktır diyelim. Fakat spot alımlarda takip edeceğiniz risk iştahı %25 olabilir. Çünkü spot alımlar forex piyasasındaki gibi nasıl diyeyim kaldıraç çok bulunmadığından dolayı sizi çok tabii paniğe sürüklemiyor. Sadece paranız orada değer kaybediyor fakat hala oradadır. Rakamsal olarak paranız oradadır fakat değeri azalır. Bunu da bu şekilde açıklamış olalım. Ayhan Bey hoş geldiniz. Euro dolar tabii ki Euro dolar ile devam edelim. Euro dolar hatta 1 saatlik grafikte çok güzel bir sıkışma var ve bu sıkışma bizim sevdiğimiz türden. Çünkü bir akümülasyon evresi var. Hemen şöyle onları da grafiğime ekleyeyim. Üzerine konuşalım sonrasında. Bu şekilde bir akümüle evrem var. Bu akümüle evresi genelde range yapısıdır ve range yapısının üzerinde equilibrium seviyem yani EQ seviyem seviye üzerindeki sıkışma hakim şu an itibariyle ve aslında beklentim en azından seviye üzerindeki likiditenin temizlenmesiyle aşağı yönlü sert hareketlerin gelmesi ve bu meyanda da EQ olmak üzere ilk hedef olmak üzere ikinci hedefim de 1,0685 talep bölgesinin izlenmesi şeklinde bir beklentim yer alıyor. Yani 1,0758 arz bölgesi altında kaldığı sürece satış baskıları hakim olacaktır ve bu meyanda da az önce belirttiğim talep bölgesi ilk etapta takip edilecektir diyebilirim. Yukarı yönlü hareketlere karşı ise nüanslarımız daha az fakat eğer 1,0758 arz bölgesi hacimli bir şekilde kırılacak olursa, bakın kırılımdan bahsediyorum, kesinlikle fitille beraber seviye üstündeki likidite alınması alım yönlü tepkileri açısından bizim için hiçbir şey ifade etmiyor. Kesinlikle kapanışları takip edeceğiz ve bu kapanışların gelmesinin ardından 1,0816 seviyesine varan yükselişler hakim olabilir kısa orta vadede diyebilirim. Yani yönümüz aslında benim beklentim aşağı yönlü hareketin devam etmesi şeklinde olarak açıklayabilirim. Çünkü yarın ABD tarafından gelecek TÜFE verileri de mevcut. Bunlar da bizim için önemli ve takip edilmesi gereken şeyler olarak da aktarmış olalım. Ve bakıyorum chat kısmına. Ben teşekkür ederim Barabas Bey. Herhangi farklı bir talep yoksa da yayının da sonuna gelelim. Ki haftanın her gününde olduğu gibi yarın da 15.30'da sizden gelecek talepleri karşılamak üzere yine ekran başında olacağız. Tekrar görüşene dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. İyi günler, bol kazançlar diliyorum.